on ikiye üç tekamül yollarını aynı zamanda aralarında ufak bir farkla birlikte yirmi bire üçlere de değineceğim. Bütün sayılar birden, teklikten, dualiteye, ikiye, sonra çoğulluğun sayısına ulaşmıştır. bir, iki, üç zaten bunları ihtiva eder. yirmi bire üç ile on ikiye üç arasındaki fark nedir? on ikiye üçler daha çok o yaratıcı güçlerini ifade etmek, ortaya çıkartmak, işte adım atmak, başlatmak enerjisinde zayıf kalırlarken yirmi bire üçlerde daha çok işbirliği ve denge konusunda sıkıntılar yaşayabilirler, sorumluluklarını alma konusunda. Çünkü birinde ruh birken diğerinde ruh iki. Hep ne diyorum, ruha göre iş, ruha göre eş. O yüzden bizlerin kendimizi, hayat amacımızı gerçekleştirmedeki en önemli unsur önce ruh tatminidir arkadaşlar. Merhaba dostlar, ben Filiz Beyhan. Bugün size yeni nesil çocuklardan on ikiye üç tekamül yollarını aynı zamanda aralarında ufak bir farkla birlikte yirmi bire üçlere de değineceğim. Yani on ikiye üç bir kader yoluyla yirmi bire üç bir kader yolu arasında ne gibi farklılıklar var? Aslında ayrı bir video yapma gereği duymuyorum bunlara. Bu tür kader yollarında yer de, bir sadece bir hani yer değişikliği konusunda sadece oradaki ufak farkı vereceğim sizlere. O yüzden de siz de on ikiye üçler dinlerken lütfen yirmi bire üçlerde bu videoyu dinlesin. Şimdi ben İbnül Arabi sayısını anlatırken ne dedim? Bütün sayılar birden, teklikten, dualiteye, ikiye, sonra çoğulluğun sayısına ulaşmıştır. bir, iki, üç zaten bunları ihtiva eder demiştim. Şimdi bu sayılar on ikiye üçler özellikle yaratıcı güçlerini, ki ruhları birdir bakın bunun, İşbirliği ve denge halinde insanlarla bu işbirliği sorumluluk alarak ve denge halinde ifadeyle, yani ortaya çıkarmayla, paylaşmayla, merhamet, vicdan ve duyarlılık tarafını aktif etmeyle, ama bunu içe doğru değil dışarıya doğru açarak yapmak için, toplumlara bu şekilde hizmet için, dünyaya bu şekilde hizmet için buraya gelmişler. yirmi bire üç ile on ikiye üç arasındaki fark nedir? on ikiye üçler daha çok o yaratıcı güçlerini ifade etmek, ortaya çıkartmak, işte adım atmak, başlatmak enerjisinde zayıf kalırlarken yirmi bire üçlerde daha çok işbirliği ve denge konusunda sıkıntılar yaşayabilirler, sorumluluklarını alma konusunda. Çünkü birinde ruh birken diğerinde ruh iki. Hep ne diyorum, ruha göre iş, ruha göre eş. O yüzden bizlerin kendimizi, hayat amacımızı gerçekleştirmedeki en önemli unsur önce ruh tatminidir arkadaşlar. Ruh sağlam olursa sağlık sağlam olur. Ruh sağlam olursa ona göre işler seçersiniz. Ruh sağlam olursa da Eşinizi de ona göre seçersiniz. O yüzden önce kendi ruhumuzu sağlamlaştıracağız. Yani kader yollarımızdaki ilk sayılar bizler için çok önemlidir. Evet, şimdi on ikiye üçlerle alakalı ne dedik? Yaratıcı güçlerini işbirliği halinde dışarıya doğru yansıtarak, kendilerini ifade ederek bu toplumda kendi görevlerini, hayat amaçlarını gerçekleştirmek için buradalar. Bunlar özellikle bakın çok duygusal oldukları için, hassas oldukları için içe doğru dönebiliyorlar genelde aileler içerisinde bu çocuklar. Bunların kendilerini açmalarını, açmaları konusunda desteklemeniz lazım. Çok iyi editör, senarist, şarkı yazarlığı, söz beste yazabilirler arkadaşlar. Kendilerini bu şekilde yaptıkları işleri gösterebilirlerse, eğer ki o çekingen tavırlarını atlatıp bakın kendi yaptıklarını toplumlara yansıtabilirlerse, duyurabilirlerse o zaman daha çok parlamaya başlıyorlar. Bu yüzden toplum önünde işler yapmaları çok keyifli olur bunlar için. Daha çok, daha kolay hayat amaçlarına ulaşabilirler. İşte bu yüzden de dedim ki yazarlık, senaristlik, editörlük, şarkı yazarlığı, takım sporları, yani takımın içerisinde bir parça olmak, o takım içerisinde bir görev almak ama kendini parlatmak. Bu yüzden yaptıkları spor konusunda da onları başarılara, başarıya doğru ilerlemeleri için destekleyin. Çevresine karşı duyarlı, merhametli, sevgi dolu çocuklardır. Yani bunların fıtratları böyledir. Aile içerisinde kendilerini anlatamadıklarını düşünürlerse çok yöneten bir anne yahut çok pimpirikli bir baba eli altında büyürse bu on ikiye üçler bu sefer tembelleşiyorlar. Şimdi sürekli bu çocukların yanında oturtup ders çalıştırmayın. Ona sorumluluklarını verin. on ikiye üçlere de yirmi bire üçlere de. Eğer bunu yaparsanız ileri yaşlarında da ergenlik döneminde de hep böyle sizi bekleyecek bir adım atmak için, ders çalışmak için, yönlendirmeniz için. E, kesinlikle kendi sorumluluklarını onlara vereceksiniz. Hem psikolojik olarak destekleyin, evet. Sevgisel olarak destekleyin, evet. Ona değer verdiğinizi, takdir ettiğinizi göstererek destekleyin bu çocukları. Bunlar onun ilacıdır. Ama e, sürekli bir baskıyla, sürekli bir mükemmelliyetçi tavırla yaparsanız bu baskıyı, bunlar bu sefer içe kapanıyorlar arkadaşlar. Anksiyete ve alerjik tarafları tetiklenmeye başlıyor. Çok alerjik çocuklardır. Benim size tavsiyem doğmadan önce bile evinizde bir evcil hayvan bakarsanız çocuk en azından doğduğu eve göre bağışıklığı şekillendiği için biraz daha bağışıklıkları kuvvetli olur. Çünkü bu sefer ilerleyen yaşlarda e, sahiplenme, evcil hayvan sahiplenme istekleri olduktan sonra bu sefer alerjik sorunları daha fazla tetikliyor bu çocukların. E, doğmadan evvel <laughs> doğduğu evin enerjisinde e, bir e, hayvan olursa evcil hayvan, bağışıklıkları da ona göre e, daha yüksek ve sağlam olabilir arkadaşlar.
Duygusal olarak çok kırılgandırlar. Çok kırılgan oldukları için de fevri ve ani çıkışları söz konusu olabilir. Keskin tavırlar sergileyebilirler. Özgüvenleri ve duygusal tarafları desteklenmeli. Yani bir sağlık problemi olursa bu çocukların fiziksel tedavisinin yanında, sağlık tedavisinin yanında muhakkak duygusal tedavisiyle birlikte o hastalık tedavi edilmeli. Muhakkak duygusal destek verilerek o tedavi edilmeli. Kendilerine olan güvensiz tarafları, kuşkulu tarafları bastırılırsa o zaman böyle aksi, aksi tavırlarını sergileyebilir, ortaya çıkarabilirler. Kendilerine güvenmeyle güvenmeme arasında böyle gidip gelebilirler. O yüzden ailelerinin onların e, duygusal taraflarını, onların kendisine olan güven taraflarını ortaya çıkartabilmesi konusunda, desteklenmesi konusunda buna çok ihtiyaçları vardır arkadaşlar. Ne dedik? E, bu çocukların e, yaptığı işlerde e, reddedilme, beğenilmeme ve korkularını aşmaları gerekiyor. Eğer bu özgüveni ve bu güvensizlik konusunda aşarlarsa inanın o zaman gerçekten topluma mal olan işlerde isim yapabilirler bu çocuklar. Doğru ilişkilerinde dürüstlük, e, duygularını kabul edişle çözülür. Bu çocukların parlamaları, kendilerine dürüst olmaları en başta temel e, yapmaları gerekendir. Aynanın, aynanın karşısına geçip hani suçu birilerine atarak değil de kendi sorumluluklarını da kendi üzerlerine alarak duygusal kabullenişlere geçerek kendi sorunlarını e, açabilirler. Sorunlarını tartışarak değil, konuşarak çözmek isterler ama anlaşılamadıklarında ev içerisinde agresif ve tartışma yönlerini ortaya çıkarırlar. Lütfen bu çocukları anlayın. Anlamazsanız anlaşamazsınız bu çocuklarınızla. Haberiniz olsun. Ne iş yaparlarsa yapsınlar. Özellikle bakın, manevi ve duygusal açıdan karşı tarafa sözleriyle insanları yükseltebildiklerini görürlerse, örnek veriyorum psikolog karşı tarafı şifalandırdığını görürse, örnek veriyorum müzisyen güzel bir şarkı yapmış, herkesin dilinde onun şarkısı. Yani yap, veya yazar kitap yazmış, herkes o kitaptan ilham alıyor, kendine bir şeyler çıkartıyor ve bunu takdir ediyor. İşte insanlara yaptığı işlerde insanlara fayda sağladıklarını görüp ve onları yükselttiklerini gördükleri anda önlerine kimse duramaz Allah'ın izniyle. Gerçekten açılırlar, daha çok parlarlar. Bu yüzden de psikolog, danışman, psikolojik danışman, pedagog, şarkı sözü yazarlığı, editörlük, takım sporları, yaptığının bilinmesi, takdir edilmesi, insanlara geçtiğini görmek bu çocukları parlatır. Enerjilerini bastırırlarsa mide, alt karın ve bağırsaklarla, şey, boğaz bölgesi hastalıkları ile ilgili sıkıntıları olur.
Söylediğim gibi ağlamak da istemezler. Kendilerini böyle çok tutar bu çocuklar arkadaşlar. Ama onlara lütfen e, duygularını ister ağlayarak, ister yazarak yazdırın, yazdırın, muhakkak yazdırın. Yani şiir yazıyorsa yazsın, resim yapıyorsa yapsın, yazıyorsa yazsın, e, kitap yazıyor, hikaye yazıyor, hikayeleştirerek e, sıkıntılarını yazmalarını konusunda destekleyin bunları. Hikayecikler şeklinde kendi problemlerini hikayeciklere dönüştürürlerse çok güzel rahatlarlar. Bu şekilde desteklemenizi, onların sporla, özellikle doğayla, kuş sesleriyle, toprakla haşır neşir etmenizi tavsiye ederim. Burada doğayla haşır neşir olmak onların bastırılmış duygularını da ortaya çıkartır. Bunlar sanat ruhlu, merhametli, vicdanlı, güzel çocuklardır. Ama ailelerine çok iş düşüyor. Evde size güvenirse size, aç- size açılır bakın. Güvenmesi lazım. Tepkinizden korkmaması lazım bu on ikiye üçlerin veya yirmi bire üçlerin. Dediğim gibi on ikiye üç daha çok o ruhundaki bir tarafını aktif edebile, etmeli. yirmi bire üçlerde o ruhundaki iki tarafını aktif etmeyle daha çok öne çıkarlar. yirmi bire üç işbirliği, sorumluluk konusunda zayıf olurken on ikiye üçlerde daha özgüvensiz ve itelenmesi gereken, başlatma enerjisinin tetiklenmesi gereken çocuklar olurlar. Aralarındaki fark da bunlardır. Evet sevgili dostlar, bugün size on ikiye üç ve yirmi bire üçü anlattım. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen yorumlarınızı e, muhakkak bekliyorum. Yapın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimi gönderiyorum. Abone olmayı ve takip etmeyi de unutmayın.